Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bu videoda tekne üzerinde yapılan ahşap uygulamalarının ne gibi hatalar e, yapılarak uygulandığından biraz bahsetmek istiyorum. Yani çok basit hatalar bunlar ama mesela bazı insanlar kendi teknelerine de dolayısıyla en büyük haklar olarak bazı ahşap dokunuşlar ya da işte ufak tefek değişiklikler yapabilirler. Ya da bir ustaya verebilirler. Ee, önceki videolarda da bahsetmiştik bununla ilgili. Ee, şimdi bu teknenin e, niteliğinden bağımsız olarak bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi burada bir iş yapılmış. Bunu örnek olarak gösteriyorum. Kimseyi kötülemek vesaire olarak değil. Ama e, kendimiz bir iş yaparken, tekne üzerinde e, özellikle bir iş yaparken, e, benim uzmanlık alanım tekne olduğu için, ahşap tekne olduğu için buradan bahsediyorum. Şimdi uygulamanın bazı yöntemleri var, teknikleri var. Bu, te- bu teknikler neye yarar? Birincisi malzemenin değerini bulmasına yarar. Bu çok önemlidir çünkü e, en basit şöyle gösterebilirim. Bakın burada kullanılmış bir tutkal var ama hiçbir vazifesi yok. Buraya sürüldüğü haliyle dura, duran bir tutkal. Demek ki ne demek? Bu ne demek oluyor? Malzeme ziyan olmuş demek. İkincisi, kullanılan ağaç pahalı bir ağaç ama gördüğünüz gibi hiç denize inmeden sökmek zorundayız. Bu da malzemenin çöp olduğu, yani yazık olduğu anlamına geliyor. Uygulamada ne gibi hatalar var? Şimdi diyorum burada ben size küpeşteyi göstereceğim. Yani küpeşte güverteyle bordanın birleştiği kısımdaki bu tekne boylu boyunca baştan kıça kadar ilerleyen bu kısma küpeşte diyoruz biz. Şu kenara doğru şişik olan da yumru. Şimdi burada yapılan hata şu. Bakın burada çok bariz şekilde görebilirsiniz. Şimdi tekne e, bu postalar, alt şiyer kuşağı çürüdüğü için buraya böyle bir teknenin orijinal kısmını, bakın orijinal şeyi bu, kaplaması budur. Bu, kap- bu kaplamanın yerine bir deniz kontrası, yani marin kontra dediğimiz piyasadaki e, malzemeden alınmış, altına bir düzeltme yapılmış. Onun üzerinde de orijinalliğini, yani tekneye uygun bir hava katmak için üzerine de bu gördüğünüz sapelli cinsi ağaçla bir kaplama yapılmış. Fakat Bu tekneden bağımsız olarak konuşuyorum. Şöyle, burada bir ahşap işçiliği var. Şimdi küpeşte güvertedeki bütün suyu, yani güverte üstüne çıkan bütün suyu gelir küpeşteye dayanır ve suyun akar yoluna göre buradan akmaya başlar. Ki bu teknede şu anda herhangi bir frengi e, deliği yok. Yani güverte üstündeki su bu küpeşteyi taşıp dökülmedikçe burada kal, güvertede kalacaktır. Bu birinci hata. İkinci hata, tekne bayılınca ya da dalgada e, sallantıda bu suyu dışarı atabilse bile yağmur suyu vesaire bütün tekneyi yıkadığımızda ya da deniz serpintisinden gelen su burada kalacaktır. Burada kalan su ne olacak? Mutlaka ve mutlaka iç, iç gövdeye ya da küpeşte altına, yumruya, kaplamaya sızmaya başlayacaktır. Ki burada çok bariz örneğini gösterebilirim. Şimdi burada gör, göstermiştim az önce. Bu görmüş olduğunuz küpeştenin sökülen bir parçası. Burayı göstereyim. Bakın. Küpeştenin güverteye yapışmış olduğu yüzeye bakın. Mesela burada hiç tutkal yok. Sonra bir de şurada bakın şu izleri göstermek istiyorum. Şu içeride güverteden gelip küpeştenin arasından sızıp e, kaplamayla kaplamayla alttaki döşeğin, taşıyıcı döşeğin arasında kalan su. Peki bu neden? Çünkü bir önceki videoda böyle hafiften bahsetmiştim. Görmüş olduğunuz bu beyaz yapıştırıcı epoksi. Bu sürülerek yapıştırılan bir malzeme. Fakat gördüğünüz gibi sadece bu, bu kadar bir parça sadece iki noktadan alttaki kontrplak yüzeyine yapışmış. Geri kalan bütün yüzeyleri boşta. Şimdi güverteden gelen su küpeşlerin altından sızdı. Bu görmüş olduğunuz küpeşlerin altından sızdı. Geldi kaplamayla yumruğun e, döşeğin arasına girdi ve burada hapsoldu kaldı. Bu da aynı şekilde yapışmamış. Bakın.
Yani biz bu ağacı düzgün te- tesviye ederek, güzelce yüzeyini hazırlayarak, tutkalını sürdükten sonra getirip buraya böyle koyduk ve bir, iki, iki tane, dört tane vidayla buraya vidaladıktan sonra bu iş olmuş sayılmaz ki zaten ortada. Nitekim yumru da aynı şekilde. Hepsi bu şekilde daha hiç denize inmeden e, tamamen hiç çok büyük suyla vesaire karşılaşmadan bu şekilde bu hale gelen malzemeler. Şimdi bu malzemenin çöp olduğunu söyledik. Bu tutkalın vesairenin, işçiliğin hepsinin boşuna yapıldığını söyledik. Çünkü e, bu bir iş görmez. Yani suyun, güvertedeki suyun boşalması için frengi, olukların açılması, yapıştırıcının düzgün kullanılması, küpeştenin güverteyi tamamen öperek suyun yumruya ya da kaplamaya sızmasını engellemesi, bunun hepsi nizami şekilde yapılması lazım. Çünkü teknede güverte üstünde en çok su tutan yer küpeştedir. Burada da böyle hatalar yapıldığında maalesef tekne önce önce içeriden e, şiyer kuşağından, postalardan, kaplamanın içinden aşağıya doğru inerek çürümeye başlar. O yüzden bu kısım, yani yapılan işçilik, e, malzeme, kullanılan malzeme, yapılan işçilik, kullanılan malzemenin detayları, hangi malzemenin nerede kullanılması lazım gibi bir sürü e, farklı detayı bir arada işçiliğinizle, iyi bir işçilikle birleştirip bu kısmı ona göre yapacaksınız ki tekne orijinal bütünlüğüyle yoluna devam edebilsin. Peki burada ne yapmak gerekiyor? Böyle bir şey yaparken alttaki yüzeyi hazırladık, bu yüzeyi de hazırladık. Malzemeyi, tutkalımızı sürdük, yapıştırdık. Bu malzemede belli aralıklarla delikler olması lazım. Biz bunu bir noktadan değil, iki noktadan, üç noktadan, beş noktadan ya da bu malzemeyi iki kat değil dışarıda bununla lamine ederek bütün halde buraya koymak lazım. Yani İşkenceyle bunu dışarıda alttaki kontraplakla, ki kontraplak burada kullanmak çok yanlış bir şey. Diyelim ki kullandınız. Alttakini masif de kullanabilirsiniz. Bu malzemeyi alttaki malzemeyle dışarıda, tezgahta kalıplayarak işkenceyle tutkalla birbirine sıkıp sonrasında gelip buraya yerleştirmek, çalışmak çok daha mantıklı olacaktır. Bu yüzeyine deldiğiniz iki milimlik, bir milimlik ince delikler aradan tutkalın dışarıya sızarak bütünleşmesini, arada hava kalmamasını sağlayacaktır ve laminasyonu, yani ağacın ağaca yapışması, e, yapışma oranını yükseltecektir. Arada hava kaldıkça orada bir boşluk kalması demek. O da yapıştırıcının boşa çıkması demek. Hiçbir önemi yok. Yani şurada görmüş olduğunuz bu deniz tutkalı, poliüretan tutkal bu. Hiçbir şeyi yok. Boşta kalan bir tutkal. Bu epoksi sürüldüğü gibi duran bir epoksi. Hiçbir şeyi yok. O yüzden kendiniz yapsanız da bir başkasına yaptırsanız da e, bir usta için de tavsiye olabilir bunlar. Yani bu e, şöyle, bunu da sonuçta yapan bir kişi. Yani bir ücret karşılığında yapan bir kişi bu, bu insan. E, onun da doğru yapması lazım. Onun da malzemeyi incelemesi lazım. Yani kullandığımız bütün malzemelerin yani üzerinde bütün detayları, çalışma oranları, bütün her şey mevcut. Ağaç işlemek ayrı bir şey. O tamamen ustanın kendi kabiliyeti, kendini geliştirmesi ve ne kadar araştırma yaptığı. Çünkü e, biz mesela on yıl önce kullandığımız yapıştırıcılarla bugün kullandığımız yapış-, yapıştırıcılar arasında çok büyük farklar var. E, ağaç aynı ağaç. Hayır, ağaç da aynı ağaç değil. Çünkü bugün günümüzde kullandığımız ağaçların çok büyük kısmı endüstriyel yetişen ağaçlar. Yani doğada yetişmiş, e, kesilen ağaçlar değil. Bunlar endüstriyel olarak bu işler için, yani böyle atölyeler için, tekneler için, evler için, ofisler için, yani insan kullanımına sunulan eşyalar için üretilen ağaçlar. Dolayısıyla lifleri farklı, dayanımları farklı, çürüme süreleri farklı. Her şeyleri değişiyor. O yüzden biz bir iş yaparken bu işte ne kadar ileriye gidebileceğimizi hesaplarsak bu bizi çok daha e, geliştiren, çok daha hem de ürün olarak, yani sadece bizi değil, yani ülkeyi de, etrafımızı da, marinaları da, insanları da, tekne sahiplerini de gelişen bir hale dönüşüyor. Yani ne yapmak lazım? Kullandığımız bütün malzemeleri çivisinden vidasına kadar, ahşabından tutkalına kadar iyi tanımalıyız ve nerede kullandığımızı, hangi teknikle kullandığımızı iyi bilmeliyiz. E, ve bu size Tekne sahibine ve dolayısıyla sizin cebinize bu işi yapan ustalar olarak e, söylüyorum. Çok daha iyi bir sonuçla geri dönecek, dönecektir. Ben böyle düşünüyorum. Yani burada yapılan şeyi de e, açıkça anlatıyorum. Yani tekne sahiplerinin de bundan biraz ders alması lazım. E, ucuza iş. E, yani şöyle söyleyebilirim. Ucuza, ucuza iş böyle bir şey aslında. Malzemeyi ucuza almak gibi bir şeyin şansımız yok ama işçiliğimizi ucuz, ucuza yapabiliriz. İşçiliğimizi ucuza yaptığımızda maalesef bu iş, bu tekne denize indiğinde önümüzdeki sene burası komple şişmiş, kabarmış, şeyden ayrılmış, tamamen e, teknenin tekrardan karaya çıkıp tekrardan bu işlemlerin yapılmasına vesile olan bir iş haline gelecek. O yüzden ucuz iş değil. Ee, yine bunu her videoda söyleyeceğim ben. Ahşap tekne sahiplerinin en az usta, ustanın, yani ortalama bir ustanın, iyi bir ustanın e, teknik becerisine değil ama teknik bilgisine e, sahip olması lazım. Yani bu işi iş olarak kabul etmemesi lazım. Çünkü yine söylüyorum, bu sene bu yapılır, iki sene sonra iki katı, üç katı iş yapılır. Burası çürürken siz burayı adam gibi tamir etmezseniz burası çürür, orası çürür, sonra tekne komple elden gider. O yüzden daha dikkatli, daha e, tekneye kıymetli, denizciliğe kıymetli davranarak doğru kişiye doğru işi yaptırarak hem de sektörün gelişimini de sağlama, sağlamış olursunuz. E, çünkü doğru kişiye doğru işi yaptırdığınızda o insan, benim için mesela her iş bir sonraki işe daha iyi hazırlanmak demek. Yani ben bu, bu tekneyi bitirdikten sonra gelecek tekneye çok daha hazırım. Çok daha. Yani çünkü öğreniyorum. Çünkü altmış yaşında bir tekneyi söküyorum. Sökerken nasıl benden altmış yıl önce, altmış yıl önce belki şu an hayat, hayatta olmayan, yüksek ihtimalle hayatta olmayan insanların yapmış oldukları tekneleri sökerken onların tekniğini öğreniyorum. Sökerken öğreniyorum. Yaparken aynısını yaparak bir sonraki tekneye başka teknikle yapılmış tamamen farklı bir tekneye geçtiğimde bambaşka şeyler öğreniyorum. Ama hiçbir zaman e, olması gereken, yapılması gereken o altmış yıl önce o ustanın yapmış olduğu şeye ihanet eder gibi üzerini kapatıp e, böyle gelişigüzel bir işi kimseye yapmayı tercih etmiyorum, tavsiye de etmiyorum. E, durum bu. E, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
E, bir önceki videoda da söylemiştim. Biz bu bilgileri e, Türkiye'de ahşap tekne e, sevgisi diyeyim, ahşap tekne sevgisinin artması için, yani üzeri örtülen, insanların korkarak yaklaştıkları ahşap tekne kültürünün daha canlanması, daha sevilmesi ve daha insanlarla iç içe, tekrardan iç içe hale gelmesi için çekiyoruz bu videoları. Bunu bizim e, öyle bir maddi olarak bir bu işten gelir sağlamak gibi bir düşüncemiz yok zaten. Çünkü atölyemiz çok yoğun çalışıyoruz bu arada, onu da söyleyeyim. Yani burada iki tane, üç. O yüzden bu işe zaten çok vakit ayıramıyoruz. Çok da profesyonel şekilde de yapmıyoruz zaten. Yani gayet böyle doğal olsun, samimi olsun diye böyle gelişi güzel çalışırken video çekiyoruz. Yani öyle çok bir prodüksiyon falan <laughs> yaptığımız yok yani. Gayet basit şekilde samimi olarak anlatmak istiyoruz. Ama şunu, hedefimiz şu: ne kadar kişiye ulaşırsa, ne kadar insan bu teknelere ya da yeni yapılacak olan teknelere arkadaşlık, dostluk ya da ilgi duyarsa bizim için e, hedefe o kadar yaklaşmak demek bu. E, o yüzden kanalı beğenirseniz, desteklerseniz, yayılmasına e, yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum size. E, görüşmek üzere diyorum.